Başkanım, değerli kurum amirleri, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yılı dolayısıyla ilçemizde düzenlenen kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Türk olmak gurur duymaktır. Şanlı bir tarihe sahip olduğum için. Türk olmak özgür olmaktır hürriyeti damarlarında taşıdığın için. Mutlu olmaktır Türk olduğunu söylemekten.
Sevgili öğrenciler, hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Siz de sağ olun. Bayramı kutlu olsun. Siz de sağ olun.
Bir çelenk oldu sizi başımızda görelim. Yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korumaya ant içtim senin nabzın vurdukça. Başımızın tacısın, var ol dünya durdukça.
Nisan yağmuru vardı gökyüzünü karartan, gözlerde sığınacak mekanları aratan, bir haykırış, haykırış, rahmete rahmet katan, her yıldırım çakışı vatan diye seslendi.
Üçüncü öğrencimiz Hanife Gülmez, Anadolu Lisesi öğrencisi. İkinci öğrencimiz Rabia Baş, çok programlı lise. Ve kızlar kategorisinde öğrencimiz, alkışlarınızla çok programlı liseden Rümeysa Türker. Öğrencilerimizi hediyelerini almak üzere buraya davet ediyorum.
Aa, sen de nerede? Ben zaten
Okullarını anons ediyorum. Üçüncü olan okulumuz Sağlık Meslek Lisesi İbrahim Kuzu. İkinci olan okulumuz ve öğrencimiz İmam Hatip Lisesi Hasan Hüseyin Çulha. Ve birinci olan öğrencimiz çok programlı liseden Ali Özaltın. Öğrencilerimizi
Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur cumhuriyet. Değildir zindan artık bize Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden. Gökler dolusu selam, ölmez ataya bizden.
Şehit kanlarıyla vermişim rengini. Gökten ayla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana, yüreğimi. Bir de vatan sevgimi. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Destanlar yazayım. Sevgisin, mutluluksun, umutsun, aşksın, destansın, bulutsun. Sen bensin, benliğimsin. Sana canım feda olsun. Dalgalan, dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım.
Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa, selam istiklal için çarpışana, ölene, selam toprağa düşüp ölürken de gülene. Müjdeler ver yurdumun toprağına taşına. Erdi Cumhuriyetim 87 yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bayrağım, başka bir tuğ yaraşmaz Türk'ün özgür başına. Cumhuriyet, özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu. Yılları bir çığ gibi aşarak hafta hafta, koşuyoruz durmadan kadın erkek bir safta.
Elimizde meşasu parola. Koparamaz hiçbir güç bizi milli birlikten. Atamızın izinde koşuyoruz kol kola. Cumhuriyet, özgürlük, insan varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu.
87 7. yılı bu cumhuriyetin. Kutlu olsun yurdun büyük bayramı. Gülüyor 86 yıldır yüzü milletin. Kutlu olsun Cumhuriyet Bayramı. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel Cumhuriyet. Milletim öyle demişti, ya ölüm ya hürriyet. Dalgalanır bayrağım Cumhuriyet tadında. Kutsal bir sevgi yatar Türkiye'min adında. Vatan, millet, bayrak kenetlenmiş, güçlenmiş. Cumhuriyet sevdası yaşanır vatanımda. Bağımsızlık karakteri olan bu milletin bayrağında, bayrağında Cumhuriyet. Hürriyet için verilen körpe canların al kanlarında sen vardın Cumhuriyet.
Türk oğlu Türk'üz bu vatanda ebediyen. Ürkmeyiz, ürkmeyeceğiz katiyen. Rengi al, ay yıldızlı bayrağımız var. Kanla, kemikle kutsallaşmış toprağımız var. İnançlıyız, gururluyuz, alnımız açık. Yarınlar bizimdir artık, yolumuz açık. Elinde silah Mehmetçik nöbet tutar. Cin gibi gözleriyle pusuya yatar. Umudumuz, her şeyimiz gençlerde. Millet, özgürlük, vatan sevgisi hep gönüllerde. Haydi, haydi uyanın, artık geliyoruz aydınlığa. Umudunuzu kaybetmeyin, yoksa düşeriz karanlığa. Rahat uyusun şehitlerimiz, atalarımız. İnmeyecek gökten yere bayrağımız. Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Anadolu Lisesi bando takımımız birazdan geçiş töreni yapacaktır. Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Elbette tarih şaşacak azmimize. Türk'üm, Türk'üz, Türk kalacağız. İlimle, insanlıkla dünyaya sesimizi duyuracağız.
Rabbimin armağanı batıdan doğan nurdun. Sine millet ile önderi oldun yurdun. Adım adım dolaşıp gereğini buyurdun. Saygılar duyulan bir Türk gücünü duyurdun. Gerçek bir dehaydın. Hep bir adım önde durdun.